Eğitimhane'den herkese merhabalar. Sizler için içerik üretmeye devam ediyoruz. Bugünkü içeriğimiz beşinci sınıflar birinci dönem ikinci yazılı soru çözümleri. Bakalım yazılıya hazır mıyız? Eksikleriniz var mı yok mu? En azından bunu görmüş olacaksınız bu yazılı videosunu izleyerek. Şimdi tüm konularla tarama sınavı yaptık arkadaşlar. İlk soruya bir bakacak olursak sayıların okunuşuyla ilgili bir sorumuz var. Sayısının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Burada milyonlar bölüğümüzde sekiz yüz on yedi olduğu için sekiz yüz on yedi milyon olmalı. A şıkkına bakalım. sekiz milyon demiş. Bir kere sekiz milyon değil, sekiz yüz on yedi milyon olmalı. A şıkkı olmaz cevabımız o zaman. B şıkkına bakalım. seksen milyon demiş. Hayır, sekiz yüz on yedi milyon olmalıydı dediğim gibi. C şıkkı sekiz yüz on yedi milyon doğru. Milyonlar doğru yazılmış. Peki binlere bakalım. Binler basamağımızda üç var. Yani üç bin olmalı. Bu da doğru. Sonra yedi yüz kırk beş, evet yedi yüz kırk beş yazılmış. Evet, birler basamağımızdaki doğru yazılmış. O zaman cevabımız C şıkkı olmaz. Peki D şıkkı neden olmuyor? sekiz yüz on yedi milyon doğru. üç yüz yetmiş dört bin demiş. Hayır, üç bin demeliydi. Burası yanlış olmuş. Gelelim ikinci soruya. kırk yedi milyon sekiz yüz elli altı bin dört yüz seksen dokuz sayısının yüzler, yüz binler basamağı ile yüz binler basamağımız sekiz şurada ile yüzler basamağındaki rakamların basamak değerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi yüzler basamağımızda da dört var. Şimdi yüz binler basamağımızda sekiz olduğu için burası sekiz yüz bin olarak yazılır. Ve yüzler basamağımızda dört olduğu için dört yüz olarak yazarız basamak değerimizi. Gördüğünüz gibi cevabımız o zaman A şıkkı olacak. Gelelim üçüncü soruya çocuklar. Üçüncü soruda on sekiz eksi altı bölü iki üzeri iki işleminin sonucu kaçtır? Şimdi önce şuradaki işlemi yapalım. on sekizden altı çıktı. on iki değil mi? Bölü iki üzeri iki. iki üzeri iki demek iki çarpı iki demektir çocuklar. iki kere iki dört. O zaman on ikiyi dörde bölün. Cevabımız üç olacak. Yani C şıkkı oluyor. Geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruda Ahmet elindeki boncukların bir kısmı ile yukarıdaki gösterilen örüntünün ilk dört adımını oluşturmuştur. Şimdi örüntünün ilk dört adımı verilmiş. Bakalım. Burada bir tane var. Ee, sonra ne oluyor? üç artmış. Sonra ne oluyor bakalım. üç daha artmış. Sonra ne oluyormuş? Ona da bakalım. dört artmış değil mi? Ee, hayır, yine üç artmış. Evet, Ahmet kalan boncuklarla bu örüntüyü üç adım daha devam ettirdiğine göre Ahmet'in başlangıçta en az kaç boncuğu vardır diyor.
Şimdi dikkat edelim. Birinci basamağımızda bir tane var. Şuraya yazalım bir tane. İkinci basamağımızda dört tane var. Üçüncü basamak, üçüncü adımda yedi tane var. Dördüncü adımda üç, altı, dokuz, on tane var. Şimdi bakın üç, üç artıyor, üç artıyor, üç artıyor. O zaman ona üç ekle on üç sonraki adım. üç ekle on altı, üç ekle on dokuz olacak. Evet, üç basamak daha ilerledik. Devam ettirdiğine göre Ahmet'in başlangıçta en az kaç boncuğu vardır diyor. Şimdi bu sayıları toplamamız gerekiyor. Şimdi toplayalım. on dokuz, bir daha yirmi çocuklar. on altı, dört daha, bu da yirmi. on üç, yedi daha, bu da yirmi. Bir de şurada bir onumuz var. Onu da ekleyelim. Hepsini toplayalım. Toplarsanız ne oluyor? altmış, yetmiş oluyor. Şimdi en azından yetmiş tane boncuğu olmalı. Cevabımız onun için C şıkkı oluyor. Evet, gelelim diğer soruya şu şekilde. Yani beşinci soruya. Ne diyor beşinci soru? Okuyalım beraber. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır e, sorumuz. Şimdi A şıkkına bakalım. üçün üçüncü kuvveti. üçün üçüncü kuvveti çocuklar üçü üç kere çarpın. Bundan ikiyi iki kere çarpıp çıkaracağız. üçü üç kere çarpalım bakalım. üç kere üç dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi. iki kere iki dört. yirmi yediden dört çıkarın. Cevabımız burada yirmi üç oluyor. Şimdi B şıkkına bakalım. beşin ikinci kuvveti yani beş çarpı beşten ikinin birinci kuvveti zaten ikidir. Şimdi beş kere beş yirmi beş. yirmi beşten yirmi iki çıkardık yirmi üç. Evet, A ve B şıkları aynı oldu. Farklı olanı arıyoruz. C şıkkına bakalım. dördün ikinci kuvveti dört çarpı dört artı yedinin birinci kuvveti yedi. Şimdi dört kere dört on altı artı yedi bu da yirmi üç yaptı. O zaman cevabımız D şıkkı. Neden D şıkkı onu da açıklayalım. üçün ikinci kuvveti yani üç çarpı üç artı ikinin üçüncü kuvveti iki çarpı iki çarpı iki demektir. O zaman üç kere üç dokuz, iki kere iki dört, dört kere iki sekiz yaptı burası. Toplarsanız on yedi yapacak. Diğerlerinden farklı oldu gördüğünüz gibi. üç şık on beş, yirmi üç çıktı bu. D şıkkımız on yedi çıktı. Gelelim altıncı soruya. altıncı soruda aşağıdaki abaküste her bir bölme sırası ile bir basamağı göstermektedir. Abaküste gösterilen sayının okunuşunun iki yüz kırk milyon üç yüz iki bin yüz üç olması için abaküse kaç adet boncuk eklenmelidir diyor bize.
Şimdi abaküste sayılarımızı şuraya yazalım. Neydi? iki yüz kırk milyon. O zaman yazalım. iki yüz kırk milyon üç yüz iki bin üç yüz iki bin üç yüz üç yüz üç yazıyoruz. Şimdi bakıyorum. E, milyonlar basamağımızda bakın burada iki var. Burada bir boncuk var. O zaman buraya artı bir boncuk eklenmeli. Sonra on milyonlar basamağına bakıyorum. dört dört ikisi de eşit gördüğünüz gibi. Eklememe gerek yok. Şurası sıfır sıfır zaten eşit. Şimdi yüz binler basamağımız üç olmalı. Ee, ama burada iki boncuk olduğu için şuraya da bir boncuk eklenmeli. Zaten şurası sıfır, gerek yok. Evet, binler basamağımız iki boncuk olmalı. Bir tane yapmış. O zaman buraya da bir tane boncuk eklenmeli. Ee, yüzler basamağımız tamam. Ee, birler basamağımız üç tane doğru. O zaman bakıyoruz. üç tane boncuk eklenmeli. Cevabımız onun için B şıkkı oluyor çocuklar. Evet, geldik yedinci soruya bakalım. Biraz daha küçültelim, görünmüyor tam olarak. Ee, yukarıda Buğra'nın zihinden yaptığı bir işlem gösterilmiştir. Bunda göre, buna göre demek istemiş. Buğra'nın yaptığı işlem aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Şimdi Buğra bakalım ne yapmış? beş yüz ile üç yüzü toplamış sekiz yüz, yetmiş ile yirmiyi toplamış doksan, altı ile üçü toplamış dokuz, yani sekiz yüz doksan sekizi bulmuş. Peki hangi şık acaba? Yüzler basamağımızda dikkat edin, beş ve üç olmalı. Yüzler basamağı beş ve üç olan şıklara bakalım. A şıkkı oluyor, B şıkkı oluyor, C şıkkı oluyor, D şıkkı oluyor. Tamam. Diğer şıklara da bakmamız gerekiyor o zaman. Onlar basamağımız yedi ve iki olmalı. Onlar basamağına bakıyorum. iki, yedi yer değiştirmiş. O zaman olmaz bu. Bunu eledik. Önce yedi sonra iki olmalı. Evet, burada da yer değişikliği var. C şıkkı oluyor. D şıkkı da oluyor. Şimdi diğerine bakalım. Birler basamağımızda önce altı sonra üç olmalı. Bakalım. C şıkkı olmuyor. iki altı olduğu için olmaz. D şıkkı altı üç. Evet, buranın yaptığı işlem beş yüz yetmiş altı artı üç yüz yirmi üçmüş çocuklar. sekize bakalım. Sayısının beş rakamının basamak değeri kaçtır diyor. Şimdi beş basamağımız nerede? Şurada. Basamak değerimiz hangi basamakta bakalım? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler basamağında olduğu için sayının basamak değeri elli bin olacak.
Şimdi geldik dokuzuncu soruya çocuklar. Yukarıda verilen çıkarma işlemine göre A artı B artı C kaçtır diyor bize. Şimdi çıkarma işlemi yapıyoruz. A'dan beş çıkınca yedi olacakmış. Demek ki şurası kaç olmalı? yedi olması için on sekiz olmalı. Ben düzeltiyorum pardon. Burası on iki olmalı. Şimdi on iki olamayacağı için yan taraftan bir onluk alıyoruz dolayısıyla. Bu onu görmezsen A rakamımız demek ki ikiymiş. A rakamımız iki, unutmayalım. Şimdi burada kaldı. Onluk aldığım için şurada üç kaldı. dört artık yok. üçten neyi çıkarırsam sıfır olur. üçü çıkarırsam o zaman B rakamımız da üç olmalı. Devam edelim. Sonra üçten beş çıkmıyor. Yandan bir onluk aldık. Şurası on üç. on üçten beş çıktı sekiz. Şurada altı değil beş kaldı. Şimdi beşten dokuz çıkmıyor. Yandan bir onluk alıyoruz. on beşten dokuz çıkar. on beşten dokuz çıkarınca altı olur. Demek ki C rakamımız da altı olmalı. Buna göre A artı B artı C kaçtır? Toplayalım arkadaşlar. iki, üç daha beş, altı daha on bir olacak cevabımız. onuncu soru. onuncu soruya bakalım hemen. Şöyle biraz daha büyütelim. Yukarıdaki verilen bölme işleminde A ve B birer doğal sayıdır. Buna göre A artı B en fazla kaçtır diyor bize. Bir kere çocuklar şöyle olmalı. Şu kalan e, bölenden küçük olmalı. on sekiz olamaz. En fazla on yedi olabilir. O zaman B rakamımız on yedi. Şimdi A'yı bulmak için şöyle yapacaksınız. on sekiz ile yirmi yediyi çarpacaksınız. Bölen ile bölümü çarpmamız gerekiyor. Çarpalım. yedi kere sekiz elli altı, elde var beş. yedi kere birin yedi, beş daha on iki. iki kere sekiz on altı, elde var bir. iki kere birin iki, bir de elde var on üç. Ha, üç oluyor. Topladık. altı, sıfır, üç, bir daha dört, bir de eldemiz var beş. beş yüz altı oldu. Bir de şurada kalanımız var. Kalanımızı da ekleyelim. beş yüz altıya on yedi ekleyin. üç, elde var bir, iki yaptı. beş yüz yirmi üç. Neden çıkmadı? Ha, A artı B en, en az fazla kaçtır diyor. Şimdi biz bu A, bu beş yüz yirmi üçe bir de B'yi eklememiz lazım. A sayımız beş yüz yirmi üç zaten. Bir on yedi daha ekliyoruz. Toplayalım.
Burada bir işlem hatası yapmışım. Affedersiniz. Şurası altı olacak çocuklar. Ee, şuraları ben sileyim. Silgimizi alalım. Şuraları hatalı yaptık. Gözden kaçabiliyor bazen. Bir düzeltelim hemen. Evet. Şimdi iki kere sekiz on altı. Elde var bir. iki kere bir iki üç. Toplayalım şimdi. altı, sekiz, dört. dört yüz seksen altı. Bu dört yüz seksen altıya on yedi eklersek A'yı buluruz. Ekleyelim. on üç elde var bir. sekiz bir daha. dokuz bir de elde var on. Bir daha eldemiz var. beş yüz üç. Bu A. Bir de B sayımız var. A ile B'yi topluyoruz. Yani beş yüz üç ile on yediyi toplayacaksınız. Bu da beş yüz yirmi yapacaktır. Cevabımız onun için C şıkkı. Şimdi geldik on birinci soruya. Elif beş bin yedi yüz liralık buzdolabını on ikişer taksitle ödeyecektir. Elif taksitlerini, taksitlerin beşini ödediğine göre geriye gereken ödeme kaç liradır diyor toplam, onu bakacağız. Şimdi beş bin yedi yüzü bir kere on yedi, on ikiye bölelim. Elif'in ödemesi gereken taksitleri bulalım. beş bin yedi yüz şöyle bölelim. beş bin yedi yüz bölü on iki. elli yedide on iki çocuklar dört kere var. kırk sekiz yapar. dört kere on iki çıkaralım. dokuz kaldı. doksan oldu burası. doksanda on iki yedi kere var. yedi kere on iki seksen dört. Çıkaralım. altı kaldı. sıfır indirdik. altmış. altmışta on iki beş defa var. beş kere on iki altmış, kalan sıfır. Şimdi Elif beş tanesini ödemiş. O zaman on ikiden beş çıkarın. yedi taksit kalmış. O zaman dört yüz yetmiş beş ile yediyi çarparsak kalan e, taksitlerin toplamını buluruz. Şimdi yapalım. yedi kere beş otuz beş, elde var üç. yedi kere yedi kırk dokuz, üç de elde elli iki. Şimdi yeni eldemiz beş. yedi kere dört yirmi sekiz. beş de elde var otuz üç. Yani ne kadar kalmış? üç bin üç yüz yirmi beş lira kalmış. Cevabımız onun için D şıkkı olacak. Geldik on ikinci soruya. on ikinci soruda aşağıda verilen sayılar bir kurala göre dizilmiştir. Buna göre A yerine hangi sayı gelmelidir? Şimdi kuralımıza bakalım. seksen, yetmiş yedi olmuş. Sonra yetmiş dört olmuş. A olmuş. altmış sekiz, altmış beş olmuş. Bakıyoruz üç azalıyor. Yani her birinde üç azalıyor. O zaman yetmiş dördü üç azaltın. üç çıkar. Cevabımız yetmiş bir olacak.
on üçüncü soru. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi doğrudur? Şimdi bakalım üç tam bir bölü beş bu ne demek oluyor? Şimdi şöyle yapıyorsunuz. üç ile beşi çarpıyorsunuz. on beş. bir ile topluyorsunuz. Artı bir bölü beş yani on altı bölü beş olmalıydı. A şıkkı yanlış. B şıkkına bakalım. on üç bölü iki. Şurada yapalım. iki ile altıyı çarp on iki. bir ekle ikiye böl değil mi? Payı ekliyoruz. Cevap on üç bölü iki. Evet, B şıkkı doğru. Demek ki diğerleri yanlış. Gelelim diğer soruya. on dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi kırk bölü kırk sekiz kesrine denktir diyor. Şimdi kırk bölü kırk sekizi sadeleştirelim. iki ile sadeleştirelim. yirmi bölü yirmi dört var mı şıklarda? Yok. Bir daha iki ile sadeleştirelim. on bölü on iki yok. Bir daha iki ile sadeleştirelim. beş bölü altı. Evet, B şıkkında var. Cevabımız onun için B şıkkı. on beşinci soru. Elif okulda otuz lirasının bir bölü beşini harcadığına göre kaç lirası kalmış? Şöyle yapacaksınız. otuzu beşe bölün. altı lira harcamış o zaman bir bölü beş olduğu için. Harcamış. otuzun altı lirasını harcamış. otuzdan altı çıkarın o zaman çocuklar. Cevabımız yirmi dört olacak. yirmi dört lirası kalmış olur. on altıncı soru. üç basamaklı rakamlar farklı. En küçük doğal sayının beş bölü altısı kaçtır diyor. Şimdi üç basamaklı rakamları farklı. En küçük doğal sayımız yüz iki. Sakın yüz yirmi üç demeyin. yüz iki daha küçük. Bunun beş bölü altısını soruyor. Önce bunu altıya bölmemiz gerekiyor. altıya bölelim. Bir kere var. kırk ikide yedi defa var. Evet. O zaman bir tanesi on yedi. altı bölü altı ya, bir parçası on yedi. beş bölü altısı dediği için on yediyi beş ile çarpmamız lazım. yedi kere beş otuz beş, elde var üç. beş kere birin üç, beş de elde sekiz. Cevabımız seksen beş olacak. Yani D şıkkı oluyor. Geldik on yedinci soruya. on bir bölü yirmi dört eksi bir bölü altı işleminin sonucu kaçtır? Burada şunu yapacaksınız. Payda eşitlemeniz lazım. yirmi dörtte eşitlemek için şurayı dört ile çarpmamız lazım. dört ile çarpalım. Yani on bir bölü yirmi dört. dört ile çarpınca dört bölü yirmi dört. Çıkaralım. on birden dört çıktı. yedi bölü paydamız zaten yirmi dört. Cevabımız C şıkkı oluyor. Geldik on sekizinci soruya. dokuz bölü yirmi bir kesri aşağıdakilerden hangisine denk değildir diyor. Bir kere sadeleştirirseniz şöyle üçe böl üç, yirmi biri üçe böl yedi. üç bölü yedi olur.
Şimdi şunu sadeleştirelim. ikiye böl üç, ikiye böl on dördü yedi, bu da olur. on sekiz bölü yirmi sekiz, ee, bakalım kaça bölelim. Bunları e, ikiye bölelim dokuz. Burayı ikiye böl on dört. dokuz bölü on dört olmaz. Şurada ise her iki tarafı on beşe bölelim üç. yüz beşi on beşe bölerseniz yedi olacak. D şıkkı da e, bu kesre denk oluyor. otuz, on üçüncü soru. otuz üç bölü yedi kesrinin tam sayılı kesir olarak gösterilişi aşağıdakilerden hangisidir? Şöyle yapacaksınız çocuklar. otuz üçü yediye bölün bir köşede. otuz üçte yedi dört kere var. yedi kere dört yirmi sekiz. otuz üçten yirmi sekiz çıkaralım beş. O zaman bizim tam kısmımız şurası, tam kısmımız dört. Şurası pay. Bu da zaten payda. Yani beş bölü yedi yazıyoruz. dört tam beş bölü yedi hangisinde var? A şıkkında var. Son soru, işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi yine payda eşitlememiz lazım. altı ve üç. Bunlar altıda eşitlenir. Şunu iki ile genişletmeniz yeterli. O zaman birinci kesrimiz zaten aynen yazıyoruz. Bir şey yapmadık. İkinci kesrimizi iki ile genişletiyoruz. iki kere iki dört. iki kere üç altı. Payları topladık. bir dört daha beş bölü altı. Cevabımız beş bölü altı. Yani burada cevabımız B şıkkı oluyor. Evet, sizler için e, içeriğimizi bu şekilde yaptık. Hepinize başarılar diliyorum. Bizi takip etmeye devam edin. Sizler için içerikler üretmeye dediğim gibi devam ediyoruz.